Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus TT 2030 15 programlı. Cihazımız 500 metre mesafe tarama yapıyor. Su, sondaj, boşluk çalışmasında 400 metreye kadar sondaj tabirler için söylüyorum. 400 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Define amaçlı da 20 metre derinlik alabilirsiniz. 500 metre mesafede dediğimiz zaman normal biliyorsunuz bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttuğunuz cihaz arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz sağ kornerden sol kornerden tutuyorsunuz, sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde 360 derece döner. Dönerken de antenlerden derinlik tespitini alabiliyoruz. Yani antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Şimdi arazi kısa bir test çalışması. Altınımız, gümüşümüz burada. Altın konumunu aç ara sisteminde iki tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Programdan geliyoruz. Enter'a basıyoruz. Cihaz sadece altın. Şimdi normal kısa bir test çalışmasını yapalım. Taramasını yapıyor. Üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi altının testini yaptık. Gümüşü alalım. Bakın direkt altın konumunu aldım. Gümüşü aldım. Direkt cihaz gümüş konumunda gümüşe yönünü veriyor. Yani altını kapattık, altına gitmiyor. Sadece gümüşe. Şimdi diğer modlarda da altınla gümüşte nasıl tepki veriyorsa boşlukta ve kaya kasası dere yatağında da arama özelliğine sahip. Sondajçı abilerimiz de su bulmada da 400 metreye kadar. Hedef Dedektör Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Değişmeyen adresimiz, 45 seneden beri aynı yerdeyiz. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Alo diyebilirsiniz. İyi günler.